Selam, günaydın. Bugün sizlerle birlikte ekmek yapacağız. Daha doğrusu Sobhan yapacak, biz video çekeceğiz.
Bugün ekmeğimiz yokmuş.
Maalesef ekmeksiz kaldık. Bugün de pazar olduğu için hiçbir yer açık değil.
Hiçbir yerde açık değil. O yüzden karar verdik ki beraber birlikte ekmek yaparız.
Ekmek yapacağız. Bugün bir ekmek videosu çekelim. Hadi bakalım. Ne attın bunun içine?
Yumurta.
Kaç tane?
İki tane.
İki tane yumurta. Bu arada bunu soracak olursanız bu zeytinden yapılmış bir kolye. Sobhan artık bunu nasıl yaptı bilmiyorum. Yeşil zeytinden yapmış. Ben de çaldım. Nasıl yaptın bunu?
Ben yaptım.
Ama Kim yaptı sana bunu?
yapmışlar. Hastane arkadaşlarım. Ne gösteriyorsun ya? Un.
<laughs> Neymiş bu?
Un, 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 un. Un, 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 un. Un, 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 un.
Evet, şimdi ne yapıyorsunuz Sobhan Bey? Ya da Gabriel mi demeliyim?
Baking pudra atacağım.
Nedir bu?
Baking pudra.
Kabartma tozu.
Evet.
Bakayım, kabartma tozu mu acaba? Başka bir şey yaptın sen. Bence.
Bak.
Neymiş bu? Ama bu kek için. Neyse. Vanilya gibi kokuyor. Aa, kamerayı ben niye bu kadar yakın çekiyorum? Ben de. Ne kadar un koyuyorsun?
Hepsini.
Hepsini. Ne kadar var bunun içinde?
Az.
İyi, bir çay kaşığı.
Ay. Ay sonunda blender. İşi bitti mi blender'ın?
No.
Bitti mi?
İşi bitti.
Ama mesela yani hamur yaparken, ekmek yaparken böyle olmaması gerekiyordu. Bu çok sıvı oldu.
Evet.
Niye böyle oldu?
Yapacak bir şey yok.
Un az.
Test edeceğiz.
Un az kaldı.
Test edeceğiz bundan sonra.
Şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Un alalım mı buradan şuradan buradan?
Yok.
Krep gibi yapacaksın o zaman.
Aşkım bir saniye bekle, bak ne yapacağım o.
Ah. Krep yaptın, ben anladım zaten. Neyse.
Ne diyorsun bu saat ya? Öyle yaptın, şöyle yaptın.
Ama ekmek böyle olmaz.
Ben ekmekçi değilim ki ya, anasını satayım.
Ama bana yaparken ekmek yapıyoruz demiştin. Beni kandırdın mı şimdi?
Onu al kaldı, ne yapacak? Yapacak bir şey var mı? Yok. İzin ver bir kahvaltı yapayım, yeriz yani.
Şimdi ne yapıyorsun? Yani bu ekmek değil de ne? Krep mi?
Yarrak.
Ama bak ben bunları videoyu koyamam. Çok ayıp şeyler bunlar.
Kapısını da getir lütfen.
Ne getireyim?
Kapısını.
Kapı mı?
Tabi kapısını.
Tavuk.
Tabe var ya, dur taba kapısına getir lütfen, açtı bileyim.
Mı?
Evet aşkım.
Ne zaman pişecek?
Az sonra Müge Anlı'da. <laughs> Lütfen makine ve şeyleri de içeride koy. Ne zaman pişirir ben sana çağırırım. Buyurun efendim.
Tamam. Peki efendim.
İş bitti.
İş bitti mi? Bu kadar mı?
Evet. Bunu şorta koyabilirsin. Hadi.
Bunu bir video yapacaktım.
Hadi.
Başlık ne olsun? Ekmek mi krep mi?
Aşkım ne bileyim ne olacak ya. İzin ver bakayım.
Aa, video çekelim diyen sendin.
Buyurun efendim. İşine başına lütfen.
Kahvaltıda ne yiyeceğiz?
İstersen onu ağzıma çıkar.
Ha.
Evet.
Nereye sokayım?
Bunları da lütfen yerinde sok. Ne? Yaptığın ne?
Yaptığın ekmek bizi memnun bırakacak mı?
Evet. Ama lütfen telefonuna bir baksana.
Oy, bok gibi olmuş.
Blender'de gösterdin, <laughs> seçtin.
Temizleyeceğim şimdi.
<laughs>
Boş ver sen onu. Şimdi ekmek ne yapılır? Nasıl yapılır? Sen şu an tarifi ver. İnsanlar da aynı şekilde yapsınlar.
Ben baking pudra, toz, un, su, yumurta karıştırdım. Bakacağız ne yapacağız yani.
Aa, böyle anlatma. Özel özel güzel anlat.
Güzel güzel olmaz işte. Onu ekmekçiler gösteriyorlar.
Hadi bakalım. Pişti mi?
Evet, pişti. Az sonra Müge anladı.
Aa, krep. Krep gibi olmuş. Pişmiş pişmiş, hadi. Çevirsene onu.
Eğer bir saat izin versin. Dur. Ona çıkar bir saniye kolumdan.
İyi, böyle çekeyim ben de.
Ağzıma soktu. Bir video çıkarken.
YouTube'a video çek diyen sensin.
Bu yedi bu.
Oh. Oh, çok güzel oldu. Çok da memnun bırakacak.
İnşallah. Bakacağız.
İçindeki malzemeleri tekrar sayar mısınız?
Anam, babam.
Ekmeğin yanında sucuk yapacak mısın?
Öyle Evet.
Dur ben de geliyorum.
Sucuk tahta bıçağı getir. Sucuk tahta bıçağı getir.
Dur dur. Kameram pislenmiş. Tekrar tekrar etsene, dur. Ne getireyim?
Sucuk, yumurta, yumurta yok. Sucuk, bıçak ve tahta da getir. Ağzıma sokma telefonu.
İstediklerini getirdim. Bunlar değil mi?
Evet.
Ben keseyim mi?
Yok aşkım.
Ben güzel kesiyorum.
Yok.
Niye?
O kesmeye kılıf var.
Ne var?
Terz var, terz var.
Kural mı var?
Evet.
Kanun var.
Evet.
Nerede yazıyor? İran Anayasası'nda.
Burada bak, bak, bak. Böyle yazıyor. Bu böyle diyor, böyle çekiyor.
İran Anayasası'nda sucuk nasıl kesilir?
Evet.
İran'da sucuk var mıydı?
Çok büyük büyük kestim.
İyi ki sen bana dedin, yoksa ben bilmiyordum.
Ben keseyim mi?
Yok. Eğer o telefona biraz uzak duracaksın, ben işime de yapabilirim.
Peki efendim, ben bir tane çalayım mı? Ekmeğimizin son durumu ne?
Biraz uzak dur.
Tabii. Ay canım tost istedi şu an.
Tost işte. Ah, bu tost. Ne var efendim?
Bu ne? Ekmek piştiğine göre üstüne de sucukları koydun ha.
Pizza gibi.
Kaşar nerede?
<laughs>
Niye öyle pis pis baktın?
Benim yanımda.
Aa, sana hiç bu haller, hareketler yakışıyor mu? Gabriel Leon Efendi.
Yok, hiç yakışmaz.
Adınızı niye değiştirdiniz?
O telefon var ya.
Ha.
Onu eğer ben tutayım, bir kere daha ki vermem.
Neden? Yasak mı?
<laughs> Ağzıma sokuyorsun, ağzıma. Yok hayır, izin ver. Gerçekten çıldırıyorum şimdi ya.
Sakin ol, ben senin yanındayım.
Şakada bırak da harbiden çıldırıyorum yani.
Ama ben senin yanındayım, sakin.
Ama senin yanında olma.
Aa, video çekmeyelim mi?
Bak adam kafe gitti ya, yapma, benim de kafem gitti ya. Ağzıma sokuyorsun telefona, dur uzaktan telefon video çek.
Tamam. Hayranların seni bekliyor mu?
Hayranlara sikim amına koyayım.
Aa, ne kadar ayıp. Neyse ben gidiyorum içeriye. Ekmek yemek hazırsa getirirsin, tadına bakarız artık. Yorum falan yaparım.
Bunlara da lütfen yerinde koy.
Ben hiçbir şey taşıyamam bu saatten sonra.
Bunları aşkım
Ne yapayım? Çöpe atayım mı?
yerinde koy.
Nereye?
Buzlu.
Ekmek mi? <laughs> Pankek mi? Krep mi? Ben anlamadım ama.
Yarrak.
Ne yaptınız efendim? Bunun adı nedir?
Pişmişi.
Pizza.
Pişmişi.
Pişmişi.
Aha.
İran usulü.
Yok.
Ne usulü?
Japon usulü.
Japon usulü. Aa. Sucuklar da çok pişmiş. Çok beğendim. Çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Neyse, tadına baktıktan sonra ölmezsen videonun devamı olacak. Hadi görüşürüz. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel olmuştu.
Afiyet bal şekeri diye bir şey, yani bir şefiz yani normal bir şey yani. Siz <laughs> seçin, ben hemen yapabilirim yani.
Aa.
Yapacak bir şey yok.
Ellerine kollarına sağlık.
Görüşürüz.
Doy.
Duh.